Herkese selam, merhabalar sevgili yengeçler. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeniden buluştuk, birleştik. Bugün iki bin yirmi dört yılının ilk ayı, Ocak ayı için sizlere bir tarot okuması yorumlayacağım. Güzel bir ay, güzel bir vakit diliyorum her birinize. Bakalım bu ay size hangi enerjileri getiriyor? Güneş yükselen ay burcu. Yengeç olanların en yüksek hayır ve niyetlerine, tüm soru ve sorunlarına cevap vermeye niyet ediyorum. Ocak ayı için bakalım hangi enerjileri, hangi rehberlikleri alıyorsunuz. Güzel mesajlar sizlerle olsun. Bakalım neler var. Kitaplar var. Genel olarak hep okumalar var. Ama bu sadece eğitim okumaları şeklinde değil. Size sayfa sayfa ilan aşk edebilir. Eğer elime mahkeme kağıdı gelsin istiyorsanız o şekilde kağıtlar gelebilir. Çok fazla sayfadan bahsettiğimiz için burada aynı zamanda para, eğitim, yani o da tabii ki en başta onlar dahildir. Kendinizi geliştirme, hem kendinizi hem çocuklarınızı geliştirme, biraz daha bu dönem içerisinde bir şeyleri böyle kendinize yazmak istiyorum, çizmek istiyorum, gerekirse işte karalamak istiyorum. Yani bir şekilde içimde bir şeyler var ve benim bunu ya yazarak ya bir şey, yani yaz, akıt gitsin, suya anlat. Bir şekilde kendinizi bir anlatma ihtiyacı. Nasıl kitap bize bir şeyler anlatıyor? Bu, buradaki kitap sizsiniz. Bir şeyler anlatıyorsunuz. Kendinizi ifade edebildiğiniz, bakın edebiliyorsunuz. Demek insanlar sizi dinliyor. Demek insanlar sizi merak ediyor. İç dünyanızı merak ediyorlar. Onları seviyor musunuz? Onlardan hoşlanıyor musunuz? Onlar için iyi dilekleriniz var mı? Ya da siz ne düşünüyorsunuz? Ne planlıyorsunuz? İnsanlar genel olarak bu Ocak ayında bunu da merak ediyor. Ve kitaplar tabii ki ilahi anlamda, ruhani anlamda bir okuma durumunu, dininize göre, inancınıza göre artık bir okuma durumunu anlatıyor ve şunu söylüyor. Yaşam amacın ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi veya satmayı içeriyor. Tabii ki diliniz varsa, yapabiliyorsanız bir çeviri işi dahi gündeminizde olabilir sevgili arkadaşlar, neden olmasın? Sen güçlü bir ışık işçisisin. Yani ışık işçisi olmayı kim istemez? Güçlü olmak senin için güvenli. Yani gücün orantısız bir güç değil. Bu gücü maddi, manevi, ailevi genel olarak güvenin için kullanabiliyor, muhafaza edebiliyorsun ve gelen maddi, manevi her türlü, ki buradaki direkt olarak manevi bir güç seni koruyor ve seni güvende tutuyor. Ruhsal gücün ilahiye, sevgi dolu hizmette büyük lütuflar getiriyor. Arkadaşlar, ben kendi bildiğim şekilde söyleyeceğim. Hani deriz ya, Allah rızası için. Bir şey yapıyorsanız bir insanın hatırına değil, Allah rızası için yapıyoruz ya, para veriyoruz. O insana para vereyim diye değil, Allah'ın rızasını kazanmak için. Allah'a, ilahiye diyelim hatta. İlahiye çok sevgi dolu olduğumuz için Ve onun kulu olarak diğer kullara da bir hani hizmet etmek, bir aracı görevi görmek. Yani Rabbim bana veriyor, ben de durumu zor olanlara veriyorum. Siz o arada bir aracı oluyorsunuz. Rabbim sana veriyor, sen başkasına. Böyle bir durum ve diyor ki bu hareketin sana büyük lütuflar getiriyor. Çok büyük lütuflar getiriyor. Allah'ın lütfu senin hanene, senin yuvana, senin hayatına geliyor. Demek ki sen ışık işçisisin, sen bir işçisin, ışık saçıyorsun ve karanlıklara düşme, karanlık olaylar, karanlık işler sana göre değil. Hayatında yepyeni bir döneme giriyorsun. Genel olarak ruhsal olarak kendini daha iyi hissettiğin, daha güçlü olduğun bir dönemdesin diyor ve güç hayvanı yani erk hayvanınız. Bunu daha önce anlatmıştım. Hani nasıl tespit edersiniz, aynaya bakarak nasıl tespit ediliyor anlatmıştım. O internette yüzde yüz bulursunuz bu arada. Sana rehberlik eden hayvan ruhu seni koruyor ve bu durum için sana yardımcı oluyor. Belki ruh hayvanınız bir ayı, bir kurt, bir e, kedi. Demek ki bu hayvan sizi bir şeylerden hem koruyor, hem sizi güvende tutuyor, hem de gözlerinizi açıyor olabilir. Mesela eğer ki şöyle söyleyeyim. Güç hayvanınız bir kurtsa tehlikeli bir durumda size der ki kenarda bekle. Eğer güç hayvanınız bir ayıysa der ki burada bir tehlike var, ya kaç ya dövüş. İkisinden biri. Size bunları getirir. Yani o yüzden o güç hayvanı sizin hareketlerinizi de o içten gelir. Yani içimden gel bir tane orada <laughs> o tarz olayları da getiriyor. Yani o hayvanınızı öğrenirseniz birçok şeyi kendinizde çözersiniz. Niye ben böyle yapıyorum? Niye sürekli ben kabul etmemem gereken şeyleri ediyorum? İşte oradan zaten çıkarımınızı yapabilirsiniz. Güneş yükselen ay burcu yengeç olanları Ocak ayında neler bekliyor? En doğru en gerçek rehberliği sunmaya yeniden niyet ediyorum. Güzelliklere şöyle bir bakalım. Kılıç Prensi var. Kişisel bakımınıza, fiziki görüntünüze inanılmaz derecede dikkat ettiğiniz bir dönemdesiniz. İnsanlar beni nasıl görüyor? Ben dışarıdan nasıl görünmek istiyorum? Zayıf, kaslı, işte uzun, iri, kolları uzun, yani bir şekilde görünmek istiyorum. Nasıl görünmek istiyorsanız kendinizi o şekilde lanse ettiğiniz bir dönem. Ve fiziki anlamda bir değişim geçirebilirsiniz bu Ocak ayında. Onun haricinde birazcık arkadaşlar hayallerinize sert bir giriş durumunuz var. Yani yapacağım, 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 yeter ya yapıyorum deyip çok hızlı bir karar almayla bazı işlere girişebilirsiniz. Ya ben niye birisini bekliyorum ki? Partnerimi bekliyorum, bana izin verecek. Ya bana ne verir vermez, ben kendi hayatını yaşayabilecek bir insanım. Karar veriyor ve gidiyorum, hadi bakalım. Yani biraz daha bireysel anlamda karar verme, kararlarınızı çok hızlı bir şekilde uygulama durumlarınız var ve etrafınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. İmparator, Güneş yükselen ay burcu koç olan bir kişi ile sevgili arkadaşlar büyük bir barış dönemi.
Eğer ki sürekli bir mücadeleniz varsa bu dönemde bu mücadele düzelebilir bir. İkincisi, yeni işlere girişebilirsiniz. Azminiz size fırsatları, fırsatları değerlendirmek size başarıları, başarılar, zaferleri, zaferler, parayı, daha iyi şartlarda yaşama olaylarını, bakın hepsi birbirini tık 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 tetikliyor. Birçok durumu getirebilir ve artık bazı şeyler sizin elinizde. Hem burada tacınız var, hem burada bir tacınız var. Yani hem kralsınız hem de kralın başındaki taçsınız. Zaten taç kimdeyse yöneten kral odur. Bu dönemdeki kral demek ki sevgili yengeç burçları sizsiniz. Pek fazla size böyle şeyler çıkmıyor. Pek fazla bu tarz laflar da söylemiyorum çünkü çıkmıyor. Ama bakın Ocak ayında genel olarak sizi böyle yani Allah hani der ya yürü ya kulum. İşte sizde birazcık bu yürü ya kulum biraz hani başla yürümeye sen, ben seni ittireceğim olaylarını birazcık hissedebilirsiniz. Yani hele bir başlayayım. Bekledim, bekledim, bekledim ama ben artık başlayacağım. Bundan sonrası artık Allah kerim çorap söküğü gibi e, gelecektir şeklinde bir ilerleyiş durumunuz görünüyor. E, İmparator kartı tabii ki bir liderliktir. İşleri düzeltmektir. İşleriniz tabii ki düzelebilir. Bak Allah söyletti. İşleriniz düzelebilir. Düzeltebilirsiniz. Hatalar bu dönemde telafi edilebilir. Ee, tabii ki maddi kaynaklar bulabilirsiniz. Çok fazla aynı zamanda gezebilirsiniz. Yeni bir otorite getirebilirsiniz. Getirdiğiniz otoriteyi uygulayabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, ve bu dönemde elinize çok güzel, gerçekten hani böyle altın gibi, altın yumurta gibi çok değerli fırsatlar geçebilir. Bu bir insanda olabilir, bir insan gerçekten fırsatınız, kısmetiniz olabilir ya da gerçekten hani fırsat deyince akla genellikle iş ve para geliyor, eğitim koşulları geliyor. Bu şekilde de bir durumunuz olabilir. Ve güneş yükselen ay burcu koçlar, sizler ve koçlar arasında dediğim gibi, aa zaten söylemiştim değil mi? Eğer aranızda bir e, sıkıntı, bir sürtüşme vesaire varsa bu dönemde düzelebilirsiniz. Hatta e, el ele verme, birbirinizin gözünü açma, birbirinizi böyle bir ittirme durumlarınız. Hadi bakalım gel, gidelim, yapalım, ay evet gidelim, yapalım, yani böyle birbirinizi gazladığınız bir dönem e, olabilir. Değnek ikilisi tamamen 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 destek alıyorum. Hem ilahiden alıyorum hem dünya, hayatım, yaşantım beni destekliyor. Ben kendimi de destekliyorum zaten. Var işte çevremde de destekleyenlerim ve ben artık dünyayı elime almak istiyorum. Ben gerçeklikleri yaşamak istiyorum. Ben hayal dünyasında yaşamak istemiyorum. Ben sürekli işte bu şehirde kal, burada iş bul, burada oku, burada evlen, burada, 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 burada. Yeter. Demek ki ben burada çalışamıyorum. Demek ki ben burada para kazanamıyorum. Demek ki ben bu şehirdeki insanlarla evlendiğimde ya da ilişki yaşadığımda ben mutlu olamıyorum. Ben demek ki buraya ait değilim. Ben başka yere gideceğim. O koca dünyanın içerisinde bir tane yer mi var? O koca dünya içerisinde bir tane sen mi varsın? Hayır, başka nimetler, başka yerler, başka güzellikler, başka işler de var, başka okullar var. Ben biraz da onları denemek istiyorum şeklinde genel olarak bakın keşif alanlarınız, gördüğünüz, yaşadıklarınız bu dönemde artabilir.
Ve dediğim gibi artık hayal satan insanlar, aman dur bekle seneye evleneceğiz, üç sene sonra, beş sene sonra evleneceğiz, bak sana işte sigorta yapacağım, bilmem ne yapacağız, söz möz, yemin ederim şöyle yaparım. E yok, yapmıyor. Yapmıyor mu? O zaman Ocak ayında sizler kimse senin havalınla civanla uğraşamaz. Ben artık dünyevi olarak gerçekliği elime alıyorum. Desteğim var, maddi ya da manevi, işimi gücümü ayarlamışım. Ne zaman ne yapacağım belli. Ben gidiyorum, hadi bay. Şeklinde bir durum var. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu kartla beraber bakın başkalarını ezip geçiyorsunuz. Kimsenin çok da böyle umrunuzda olmadığı, tabii ki illaki önemsediğiniz insanlar vardır ama çok sınırlı. Herkes değil. Önceden e, arkadaşlarımın derdi benim derdim. Yok değil. Benim derdim benim derdim, onun derdi onun derdi. Ah vah ya tüh derim. Üzülürsem üzülürüm. Yani onun dışında ne yapayım? O, onun şeyini ben mi üstleneyim? Hayır. Ha, önceki zamanlarda bunu yapıyordunuz. Çünkü yengeç burcu olarak birazcık insanlara yardım etmeliyim. Onlar zorda kalmamalı. Her şeyimi onlara feda etmeliyim. Anaçlık değil mi? İşte titizlik, yani davranış olarak çok titiz bir davranışınız var. Aman kırılmasın, üzülmesin, cart curt. Şimdi bu dönemde biraz da ya ne yapabilirim? Eşini aldatmış geliyor bana al. Ya ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Ben mi toparlayacağım ilişkini? Onun haricinde birazcık insanların sizin suçunuz olmamasına rağmen hani kendi bir suç yapıyordur ama sizi suçluyordur. Hani başkası sizi aldatmıştır, yalan söylemiştir. Çünkü sen bana böyle yaptığın için ben sana yalan söyledim. Yani suçlusu sizmişsiniz gibi bazı durumlar olabiliyordu. Bu dönemde bu da yok. Yani kimseye bunun için taviz vermediğiniz, üzerinizden kimsenin prim yapmasına, kimsenin üzerinizden geçinmesine, kimsenin üzerinizden bir suç uydurmasına da izin vermediğiniz bir dönem ve açık söylemek gerekirse iş hayatı olsun, eğitim hayatı olsun, aşk hayatı olsun genel, genel olarak rakip elediğiniz bir süreçtesiniz. Yani şu şekilde gelip de elenmeyen var mıdır diye sormak isterim. Bakın o destekler, aldığınız o baştaki destekler sizi ne kadar yukarılara taşımış ee, ki derece olarak da genel olarak bir yükselişiniz var. Arkadaşlar atınıza binmişsiniz. Yani işinizdesiniz, gücünüzdesiniz. Bir de şahlanmış bir at. Bu sizin çok büyük bir atılım yapmadan hemen öncesindeki hazırlık evresinde olduğunuzu ki at bu şekilde koyduğunda siz artık o işi tamamlamış ya da o işe başlamış olursunuz. Bir şekilde bir e, güçlü hareketi gösterir o durumlar ve siz hemen bunun öncesinde duruyorsunuz. Hiç aklınızda yapamam, edemem, korkuyorum. Hiç böyle bir şey yok. Her türlü duruma, her türlü olaya hazırlıklısınız ve arkadaşlar kral olmak için zaten imparatorsunuz. Bir de kral olmak için. Yani hem imparatorum hem kralım. Her yerde ben varım. Her türlü konuda yöneten, yönetici, destek alan ve destek de veren. Hani Allah bana veriyorsa ya da ilahi bana veriyorsa Ben de başkalarına verdiğim bir dönemdeyim. İnsanları genel olarak affettiğiniz bir dönemdesiniz onun haricinde. Ve arkadaşlar inanılmaz derecede hızlı ve hırslı görüyorum ben sizleri. Yani rakipleri elemenin e, verdiği, biraz da hayal dünyasından açıkçası kurtulmanın verdiği, e, hayallerden çıkıp gerçekleri görmenin, gerçekliği, kendi gerçekliğinizi yaşamanın, kendinizi gerçekleştirmenin verdiği o güzel hissiyat ki bakın burada ah ah burada benim rakiplerim ağlıyor. Çok üzülüyorum. Ayrı yüzünüzde kocaman bir gülümseme var sevgili arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Burada biri ağlıyor. Ağlıyor, bakın ellerini gözünü kapamış. Biri suratınıza bile bakamıyor. Ama sizin yüzünüzdeki neşeye bakar mısınız? Ah ben onların kılıcını yere düşürdüm, ben onları yendim, bir de kılıçlarını aldım ellerinden. Hiç hiçbir mutsuzluğunuz var mı? Bu fırtınalı hava sizin için değil. Bu fırtınalı hava, bu yağmur bulutları onlar için. Bu yağmur bulutları sizin için değil. Onu da söylemiş olayım. Yani sizin şansınız, birilerinin kaybetmesi artık sizin şansınız olarak görünüyor. Artık birçok şey arkadaşlar gerçekliğiyle gelme dönemine girmiş bir şekilde burada. Şimdi yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir insan var. Bu insan birazcık hareketleri tuhaf gelebilir gözünüze. Yani dün benimle neredeyse ağız alışına gelecek olan insan bugün bana tatlı getiriyor. Ya da benim aklına gelmişim, bana gelirken işte kahve almış, bir şey getirmiş. E dün kavga ediyorduk. E ne oldu? E dün dündü. Yani hareketlerini anlayamayabilirsiniz. İşte bir gün öncesinde zaten güzel değilsin, yakışıklı değilsin bu tipinle. Zaten ha ha kakara kikiri yapan insan ertesi gün ay bugün üstündeki çok yakışmış, çok güzelsin bilmem ne diyebilir. Sanki dalga mı geçiyorsun diyecekken bu insanın sanki kafasında bazı şimşekler çakıyor. Ve aslında söylemek istediği o çıplaklık olarak görünüyor ama gerçekleri yeni yeni itiraf etmeye başlıyor. Sanki doğrulu kapı yutmuş da aslında içinden geçen şeyleri söylüyor. Kişi seni hiç beğenmiyorum, senin neyini kıskanacağım be derken birkaç gün sonra ya çok güzelsin, çok yakışıklısın, çok iyisin, çok verimkar bir insansın, çok iyi bir annesin, çok iyi bir babasın, çok yeteneklisin, çok başarılısın diye aslında bilemiyorum, belki sizde kıskandığı, belki sizde sevmediğini söyleyip de aslında sevdiği ne varsa bunları anlatabilir. Bu dönemde eğer ki devlette, devlete bağlı işte mahkeme olur, adliyeler olur veyahut da işte okuldur, orasıdır, burasıdır, devlete bağlı kurumlar ya da devlet işte sınavların sonuçlarıyla ilgili eğer bir haksızlığa uğradığınızı söylüyorsanız sakın geç kalmayın. Çok hızlı bir şekilde hareket etmeniz bu dönemde önemli, bu bir. İkincisi, bu mahkemeler işte bir e, mapus durumları varsa buralarda bir kurtuluş durumları gündeminize gelebilir. E, ya da bir ben bu şehirden çok sıkıldım, ben bu ortamdan sıkıldım deyip bir gitme durumunuz gündeminize yine görünüyor. Ve bir ilahi adalet var. Dualarınızın karşılığında o ilahi adaletle artık e, karşılaşma, artık kim için adalet varsa bir ilahi adalet durumu var. Arkadaşlar bir evlilik görünüyor. Çok çok tatlı bir evlilik ama öncelikle şöyle söyleyeyim. Evliler için söyleyeyim. Evliliğinizde güzel bir düzelme olabilir. Güzel bir hediye alabilirsiniz ve evin içinde, yani çatının altında artık daha mutlu bir yuva görünüyor, bu bir. İkincisi, yani bir göz falan varsa onun artık kalkışı söz konusu. Onun haricinde evlilik yolunda gitmek isteyenler varsa evet, yolunuz açılıyor. Bir de hayatımda kimse yok diyorsanız, dediğim gibi bu dönemde duygularını gizleyenler vesaire varsa size duygularını, değil mi? Sanki doğruluk hapı yutmuş gibi duygularını sizlere itiraf edebilirler. Şimdi bazı kişiler, bazı insanlar, bazı e, zararlı alışkanlıklardan en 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 başta kurtulduğunuz, bağlarınızı kestiğiniz, eterik bağların özellikle kesilip koparıldığı, sadece koparılmakla kalmayıp aynı zamanda temizlendiği bir dönemdesiniz ki hayatınızda da genel olarak bir temizlenme, arınma durumu var. Ve arkadaşlar yani şöyle göstereyim size. Yani ancak bu kadar olur. Gidiyorsunuz, ata binmişsiniz, gidiyorsunuz. Hani derler ya, gelin ata binmiş ya nasip demiş, hani gidiyor. Yani gider gidemez, Allah bilir yolun sonunda ne çıkacak karşısına, siz nasıl karar vereceksiniz. Ama sizler bu dönemde güçlü bir ışık işçisi olduğunuz için şansınız çok çok güzel. Çok çok iyi bir yolda ilerliyorsunuz. Yani bir kursa gidiyorsanız gitmeye devam edin. Bir insanla konuşuyorsanız konuşmaya devam edin. Yaptığınız bazı şeyler gerçekten doğru ve doğru verilmiş kararlar. Bir tilki var. Tilki arkadaşlar sağdan soldan sizi çok izleyen, sizi çok takip eden bir kişi olduğunu anlatır ama kötü gözlerle bakmaz. Sizden hoşlandığı için bakıyordur. Siz acaba hangi okulu kazanacaksınız? Siz çalışıyor musunuz? Emek veriyor musunuz? Para biriktiriyor musunuz? Hayatınızda birisi var mı yok mu? Ne planlıyorsunuz? Mesajlaşıyorsunuz. Acaba kiminle mesajlaşıyorsunuz? Mesela bunu merak eden birisi biraz daha e, size bakıyor. Böyle bir tilki, tatlı bir tilki olarak düşünebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.